Ben böyle sabahları uyanınca beyin resetlenmesi yaşıyorum. Şu anda kendime gelemedim. Neyse, bugün örgülerimi çıkaracağız. Çünkü 2 hafta oldu artık. Saçıma böyle güzelce bir tarama rahatlığı ve yıkama rahatlığı yaşamak istiyorum. Bir de ayrıca da yağ bakımı yapacağım. Normalde her yıkamadan önce yapıyorum aslında. Ama tabii bunlar olduğu için 2 haftadır hiç yapmadım. Neden şimdi bunları sökelim beraber. Valla takmasından daha gıcık çıkarması. Şu küçük makasla kesmemişim bunu. Hop. Bu arada aslında rahatlar bayağı. Hiç böyle şey rahatsız etmiyorlar saç dibini falan. Bir tek birazcık yatarken zorlanıyorum. Zorlanmak değil de hepsi birbirine çok karışıyor. Eğer toplamazsam şöyle yapıyorum. Şunlar var ya, bu saç sosisinin şeyi. Şöyle. Şöyle bunu böyle kendi kendine böyle konuşabilsem neler anlatacağım. Ve topuz yapıyorum. Toka takmadan. Bundan sonra buraya direkt geçiyorum. Çünkü ben saçımı böyle toplayınca benim kafam çok acıyor. Böyle bunu takıyorum böyle. Duruyor yani. Sabaha kadar böyle aşağı düşüyor azıcık ama işe yarıyor. Açılmıyor. O kadar açtım. Çekiyorum, hala gelmiyor. Yani bunları bir kere takınca gerçekten imkansız çıkmaları. Bir tanesini çıkardık gördüğünüz gibi. Maşallah. Kılıç. Ay şu şey hissini bilir misiniz? Mesela böyle sevdiğiniz bir insan var, arkadaşınız, ailenizden biri, hiç fark etmez, herhangi birisi. Hani böyle onun problemleri falan nedenini anlarsınız ya. Çünkü siz daha önceden yaşamışsınız. Genel olarak o kişiden daha farkındalığınız yüksektir. Ama bunu anlatamazsınız. Hayatı algılamanız aynı olmadığı için aslında basit çözümleri olan şeyler. Ama biliyorum ki ben istediğim kadar anlatayım, o yine de anlamayacak. Benim de kendi sizin... Oh, ne diyorum ya? Ve bunun farkında olup o kişiyi böyle daha iyi hale getirememek benim çok sinirimi bozuyor. Anlaşamıyorsun da bu yüzden. Ben böyle çok insanla bunu yaşıyorum. Ve o yüzden de benim çok az arkadaşım var. Yani olmuyor. Kafa yapımız uymuyor çoğu kişiyle. Bilmiyorum, benim ruhum çok yaşlı mıdır, nedir acaba? Neyse, şimdi böyle dedim diye pick me falan diyeceksiniz. Hiç alakası yok. Keşke daha çok arkadaşım olsaydı da. Neyse, ben de böyle yalnız takılıyorum. Tüm yakın arkadaşlarım gerçekten farklı ülkelerde. Böyle bir şey olamaz. Bir de neden artık böyle arkadaş edinmek bu kadar zor ya? Herkes evinde herhalde yani. Nerede tanışacağım ki? Doğru düzgün aktivite, mekan falan da yok. Yani mekan derken öyle gece kulübünden zaten arkadaş edinilmez. O zaten ayrı konu, zaten gitmiyorum da. Aktivite yapacak bir şey. Bilmiyorum yani nasıl? Olmuyor. Ya da ben mi çok asosyalim de bilmiyorum. Bununla ilgili bugün bir tane video gördüm. Ne dediğini de asla şimdi düzgün hatırlayıp söyleyemem de. Farkındalığı yüksek insanlar karşısındakinin ne sorunu olduğunu fark eder. Ama kendisi onu algılayacak açıklıkta değilse Ona bir şey anlatmaya çalışmadan onu terk eder diyordu. Çok doğru. Ben kafası kapalı olan, senin zaten diyeceklerini zaten anlamayacak bir insana laf anlatmak kadar zor bir şey yoktur. O lafı anlatamayacağın için de herkesin sonuçta yolculuğu farklı, yaşadığı şeyler falan filan. Kimseyi zorlayamayız hadi bunu anla falan diye zaten. O seviyeye gelene kadar da sen de onunla anlaşamıyorsun. O yüzden böyle uzaklaşıyorsunuz. Bunları hiç küçükken ben anlamazdım böyle şeyler olduğunu. Şimdi de anlamak istemezdim de. Bak bu çok eğlenceli oynuyor. Bir de öyle bir kafaya geldim ki artık. Eskiden arkadaşlarımla aram bozulunca veya anlaşamayınca herhangi bir şey olunca falan hiçbir zaman böyle büyük bir kavga mavga etmedim kimseyle ama işte hani bazen küsersin yani. Öyle olunca eskiden o kadar çok üzülüyordum ki böyle ağlıyordum falan. En büyük aşkım beni terk etmiş gibi falan mı yani öyle. <laughs> Şimdi hiç umurumda değil. Umurumda şöyle değil. Tabii ki umurumda. Hala yani üzülüyorum tabii ki de. Sevdiğim bir insanı, arkadaşlığını kaybettiğimde falan. Eskisi gibi hani öyle bir üzülme değil. Sadece o sıradaki duruma üzülüyorum. Ondan sonra geçiyor çünkü biliyorum ki zaten o karşımdaki insan öyle yapıyorsa zaten gitmesi lazımdı. Zaten sana değer vermiyordur o. Onu fark edip üzülmüyorum. Anlatabildim mi? Bu açılmıyor. Bu ne? Düğüm yapmış. Hiç iki tane lastik yapmaya falan gerek yokmuş bu arada. Benim saçım tabii böyle diye tekstürü böyle diye. Kıvırcık tekstürü olduğu için düz ve ipek saçlıysanız kaygan o durmaz tabii. Benim böyle konuşmam biraz şey ya, tuhaf mı bilmiyorum. Çünkü herkes öyle diyor. Bana tuhaf gelmiyor çünkü hep böyle konuştuğum için yıllardır. Yani neyse bu konuşmam böyle biraz şey. Sonra insanlar beni salak sanıyor. Ama hiç değilimdir. Gerçi o da iyi bir özellik. İnsanları salak taklidi yapacaksın. O zaman gerçek yüzlerini görüyorsun bak zaten, çünkü sen anlamıyorsun diye her şeyi yapıyorlar. <laughs> Sonra da ben bunun hepsini çıkarıp geliyorum. Ben fenalık geldi. Bu kadar uzun da konuşamam. Bu video bu kadar uzun da olamaz zaten. Başardım hepsini çıkarmayı. <laughs> Sonunda. Şimdi bunları nasıl temizlemeniz gerektiğini göstereceğim. Şöyle bir tane herhangi bir kutu. Leğen olur, çanak olur. Koyuyorsunuz böyle saçları. Ondan sonra su koyuyorsunuz üzerine. Bütün saçlar içinde kalacak kadar. Sonra birazcık da şampuan koyuyorsunuz. Sonra böyle fıçı fıçı yapıyorsunuz. Öyle köpüklü köpüklü. Bir 15 dakika falan bekliyor. Ondan sonra çıkarıyorsunuz. Güzelce yıkıyorsunuz. Kurusun diye bir yere asıyorsunuz. O kadar. Sonra temizleniyorlar. Duş öncesi saç bakımı olarak da kafa derisine farklı, saç uçlarına farklı uyguluyorum ama bu benim kendi saç tipime göre geliştirdiğim bir formül. Saçlarım hem kuru hem de yüksek çözünürlüklü, gözenekli saç. Saç derisinde jojoba yağına böyle bir iki damla biberiye yağı koyuyorum. Hazır olanlardan kullanmıyorum her zaman. %100 doğalcıyımdır. <laughs> Uygulamadan önce de şöyle tahta şeyim var. Onunla böyle önce kafa derisine şöyle şöyle iyice masaj yapıyorum. Yağ sürdükten sonra tekrar bundan bir 5 dakika daha yapıyorum. Öyle. Masaj yapmayı unutmayın. İyidir.
Ha, bu arada şu açtıktan sonra da örgüleriniz burası böyle oldu ya. Taramaya falan çalışmayın. Hepsi yolunur. Direkt yıkayın. O zaten yıkayınca kendine gelir yani. Böyle yağ falan yapmaya başladıktan sonra bir sürü burada saç çıkıyor. Bunlar falan hiç yoktu eskiden. Çok güzel. Neyse, 2025 hedeflerimde saçımı bir daha boyamayacağım. Highlight belki yapabilirim sadece ama. Saçımı şöyle popoma kadar uzatmak. Pıt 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 böyle damlatıyorum ayırıp ayırıp. Böyle şurayı yediriyorum iyice. Ondan sonra şöyle yanını ayırıyorum. Buraya pıt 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 pıt. Ve böyle bütün her yere, bütün saç diplerime pıt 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 pıt. Normalde bir tane avokado mask... Avokado diyorum. Ay, aloe vera'yı sürekli avokado diyorum. <laughs> Aloe veram var bir tane. Saç maskesi yapıyorum. O maskeyi yapmaya üşendiğimde de sadece avokado yağını alıyorum. Böyle uçlarına sürüyoruz. En böyle şey yoğun yağlardan birisi. Kuru saçlar için özellikle iyi yani. Ama eğer sizin saçlarınız böyle yağlı ve ince yapılıysa başka yağlar kullanmanız lazım. Eğer ki bilmek isterseniz bana söyleyin. Onunla ilgili başka bir video çekerim. Saçınızı yağladıktan sonra dikkat etmeniz gereken bir şey, böyle çok sıkı bağlamayın. Çünkü hassaslaştığı için kopabilir saçı, koparıyor. Daha çok dökülüyor yani. Böyle gevşek bırakın. Bence en az bir 2 saat beklese çok iyi oluyor. Ama aceleniz varsa bir saatte olur yani. Eğer ki çok vaktiniz varsa da akşama kadar da bekletebilirsiniz. Ben genelde gece yağlı yatmayı tercih etmiyorum. Çünkü kafama bir şey takmaktan hoşlanmam. Bone falan takamam. Bu yağların oraya buraya bulaşmasıyla da uğraşamam. Bir de yani pislik oluyor. Bunlar da böyle işte oluyor. Çok güzel oluyor. Duştan çıkınca da argan yağı kullanıyorum. Bayağı bir yağ kullanıyorum. Sonra bir tane de kendime şey yaptım. Aloe vera şeyi. Ne ya o? Kız bitmiş mi bu? Neyse böyle yani işte daha detaylı bir saç bakım videosu aslında çekmek isterim. Eğer ki siz ilgilenirseniz, ilgilenmeyecekseniz çekmekle uğraşamayacağım. O yüzden bana söyleyin. Bu nasıl bir atarlandım mı? Ben ne yaptım? Neyse. Bu kadar o zaman. Görüşmek üzere.